Evet, bugün altı Mart'ta Koç Üniversitesi'nde başladığımız İllüzyonel Teknikler etkinlik serisinin ikincisini yapıyoruz. Ee, ekip olarak dört kişilik bir ekibiz. Ee, ben bu konunun çatısını oluşturan illüzyonel teknikleri e, anlatıyorum. E, burada İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. E, biraz daha işin teorisini ve akademik bakış açısıyla e, ilk e, kısımda ben konuşuyor olacağım. Benim ardından e, sırasıyla hikayeleştirme konusunda sevgili Sinan Sülün, e, ardından e, Mustafa Dalcı kullanıcı deneyimi konusunda e, konuşuyor olacak. En sonunda Ercan Altuğ Yılmaz, e, birçoğunuzun tanıdık olduğu bir sima, oyunlaştırmayı anlatıyor olacak. İllüzyonistler genellikle sırlarını paylaşmaz ama bugün bütün sırlarımızı sizle paylaşacağız. E, bu arada etkinlik boyunca sosyal medyada illüzyonel teknikler hashtag ile e, paylaşımda bulunan ve paylaşımları en çok retweet alan beş kişiye etkinlik sonunda kitabı e, hediye edeceğiz. E, İllüzyonel Pazarlama kitabını. Baştan bir bahsetmek istedim. Evet. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, henüz e, e, daha doğrusu gelmek üzere olan iki binli yıllar e, bütün kanaat önderlerinin ittifakıyla bilgi çağı olarak adlandırıldı. E, bu yeni yüzyıl, yirmi birinci yüzyıl bilgi çağı dendi. E, bir konuya dikkatinizi çekmek isterim. Henüz iki bin on yedi yılındayız ve bu yüzyılın henüz ilk çeyreğine bile gelmedik. Evet, gerçekten de bilgiyi saklama, bilgiye erişim, bilgi işleme anlamında baş döndürücü gelişmeleri henüz yaşamadık bile. Kitap rafları her şeyin bir gün dijitalleşeceğini anlatan kitaplarla dolu. Evet, her şey dijitalleşiyor ama dijital yeni normal olduğunda şimdi ne olacak? Hangi iş stratejileri tamamen anlamsızlaşacak? Ee, yeni iş stratejileri neler olacak? Biz ekip olarak bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bizim ekibin bir özelliği de gerçekten her biri kendi alanında pratikten gelen insanlar, uygulama tarafında olan insanlar. Bu anlamda da kıymetli bir ekip oluştuğunu, oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Ben bin dokuz yüz doksan beş yılında e, bilgisayar mühendisliğine başladım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Orada o yıllarda bilgi teknolojileri profesyonellerinin üst düzeyin yöneticilerin en büyük vaadi şuydu: bir gün bilgi parmaklarımızın ucuna gelecek. Evet, bu ciddi bir vaatti. Belki bu vaadi söyleyen yönetici bile bunun nasıl olacağını bilmiyordu. Ama evet, bugün bilgi parmaklarımızın ucunda, akıllı telefonlarla beraber. Ama yeni sorun şu: parmaklarımızın ucuna kadar gelen bu bilgi, ekstra bir tweet, ekstra yeni bir bilgi, eğer Uğraşmak zorunda olduğumuz, ilgilenmek zorunda olduğumuz, dikkatimizi vermek zorunda olduğumuz onca bilgi arasında ekstra bir zaman harcamazsak bir tweet maksimum iki saat içinde retweet edilmezse bilgi okyanusunun içinde kaybolup gidiyor. Kimse farkına bile varmıyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Evet, eskiden bilgi otoyollarının bant genişliği e, en ciddi darboğazdı. Bugün yeni darboğaz insan zihninin algılama hızı. Evet, bu yeni dünya dikkat ekonomisi şeklinde karakterize ediliyor. Akıp giden o kadar çok bilgi var ki, nesnelerin interneti, bu da emekleme aşamasında e, yaşamımıza gittikçe entegre olmaya başladı. Bir ciddi bir bilgi patlaması var ve bizim e, artmayan tek şey zamanımız. yirmi dört saatimiz var, bir dakika bile artmıyor. Hal böyle olunca bir saniyemiz bile kıymetli. E, yani dikkat ekonomisi e, dikkatin daha kıymetli, daha önemli e, olduğunu ifade ediyor. Bu anlamda birkaç, e, hani yirmi birinci yüzyılın henüz ilk çeyreğine bile gelmedik dedim. Birkaç zihin açıcı örnek vermek istiyorum. Bilenler bilir, Rusya'da birkaç yıldır otomobillerin ön ve arkasına sürekli kaydeden e, kamera konması zorunlu hale getirildi. E, ve bir kaza durumunda son e, bir dakikayı kay-, kaydedip merkeze iletiyor. Şimdi aynı mantığı başka bir perspektiften düşünelim. E, Google gözlüğü mutlaka duymuşsunuzdur. E, şimdi ikincisi üzerine uğraşıyor Google. E, benim iki kızım var. Biri üç yaşında. E, ikincisi özellikle çok geç konuşmaya başladı. E, hatta bir yaşından büyüktü. İlk kelimesini söylediğinde, cüm-, e, anlamlı cümlesini söylediğinde, e, birçok anne babada olduğu gibi, e, ben de kızımın ilk cümlesini bir yere kaydedemedim. Bu Google Glass mantığında düşündüğümüz zaman milyarlarca, hatta on milyarlarca cihazın sürekli kaydettiğini gözü, e, gözünüzde canlandırın. E, sürekli kayıt halinde cihazlar ve, e, hey Glass şimdi kaydet değil, zaten sürekli kaydediyor. Son bir dakikayı unutma demeniz yeterli olacak. Evet, sonsuz, e, boyutta bilginin, e, teorik olarak sonsuz boyutta bilginin saklanması, işlenmesi, e, ve anlamlandırılması, e, ihmal edilebilir boyutta olacak. Yani bunun maliyeti ihmal edilebilir boyutta olacak. Peki daha önce ne düşünülüyordu? E, dünya var olduğundan beri Madde sonsuz, yani enerji kaynakları, su kaynakları bunlar sonsuz ama bilgi sonlu diye varsayılıyordu. Ama son yıllarda artık maddenin sonlu ama bilginin sonsuz olduğu keşfedildi. Yani tam tersi keşfedildi. Değişim de bilginin felsefesinde iki türlü değişim var. Bir, gerçekte olan değişim lineer. Bir de algıda değişim. Yani insanoğlu uzun süre tam olarak anlayamıyor, sonra bir anda dank ediyor. Sonsuz boyutta bilginin saklanması, erişilmesi, işlenmesi, bunların mümkün olduğu ve ihmal edilebilir maliyetle mümkün olduğunu henüz insanoğlu tam algılayabilmiş değil. İşte darboğaz da bu. Aslında teknoloji her şeye imkan veriyor. Yine zihin açıcı bir, bir iki örnek daha vereceğim. Ee, YouTube'u hepimiz günlük hayatta kullanıyoruz. Ee, bugün on sekiz Mart iki bin on yedi. Bu yirmi dört saat içerisinde YouTube'a yüklenen bütün videoları izlemeye kalksanız, hiç gözünüzü kırpmasanız bile yüz yıldan fazla izlemeniz gerekir. Google, YouTube iki bin altı, iki bin beş iki bin altıda yayına başladı. Şimdi iki bin on yedideyiz. Yüklenen bütün videoların boyutunu gözünüzde canlandırın. Şimdi başka bir boyuta geçelim. Şu anda ben bir şeyler konuşuyorum. Bunlar kaydediliyor. Bundan üç dört yıl sonra iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında birileri illüzyonel teknikler, oyunlaştırma, hikayeleştirme bu konularda Google'da bir şey arattığı zaman arama sonuçlarında benim ağzımdan dökülen bu cümlelerde işte Adnan Ertemel şu videonun on ikinci dakikasının kırk beşinci saniyesinden itibaren şu kadarlık bir klipte bu konuya değindi gibi arama sonuçlarında çıkacak. Çünkü YouTube e, bunun üzerine çalışıyor. Google bunun üzerine çalışıyor. Bütün videoların içeriğinin de endekslenip aranabilir olması. Bu dehşet bir şey. Yani konuya hakim olanlar, teknik insanlar gerçekten e, bu anlamda e, ne kadar korkunç bir şey yapıldığını tahmin edebiliyor. Evet, günün sonunda pazarlama hiç olmadığı kadar teknik ve ölçülebilir bir hale geldi. Ama ironik biçimde günümüzün tüketicilerini artık etkileşime ikna etmek için teknik şeylerden öte bir anlam, e, insana dair, insanların duygularına dokunmanız gerekiyor. Bir anlam katmanız gerekiyor ve günün sonunda davranışsal psikoloji e, çok e, önemli e, hale geldi. İnsanları etkileşime ikna edebilmek için. Evet, fiziğin en temel kanunu etki tepkiyi doğurur. Korkunç bir bilgi patlaması var. Ee, insanoğlu da tabii ki buna bir tepki verecek.
E, ve bağışıklık sistemimiz bu anlamda çok önemli bir mekanizma. Şimdi size çok kısa bir film izleteceğim. E, bin sekiz yüz doksan altıda çekilmiş, e, bilinen tarihteki ilk korku filmi. Fazla vaktinizi almayacak. Tahmini bir dakika. Ve bu da gerçek. Bazıları sinema sahne, e, sinema salonundan çığlıklar atarak kaçmış bu filmi izlediğinde. Bir izleyin, sonra yorumunuzu almak isterim. Nasıl? Korktunuz mu? Çok gülünç geliyor değil mi arkadaşlar? Bunun neresi korkunç diye. Evet ama artık bizim bildiğimiz anlamda korku filmleri de bizi korkutmaya yetmiyor. Ancak Paranormal Activity'de olduğu gibi sıra, sıra dışı bazı teknikler uygulamalısınız ki günümüzün e, dinleyicileri, izleyicileri korksun. Yani insanoğlunun bağışıklık sisteminin ne, e, ne kadar hızlı adapte olduğuna örnek olarak bunu vermek istedim. Evet, etki tepkiyi doğurur dedik. Korkunç bir bilgi patlaması var. Tabii ki insanoğlunun bağışıklık sistemi buna tepki verecek. E, beynimizin iki bölümü var arkadaşlar. Biri mantıklı düşünen, bilinçli e, beyni ifade eden, dikkatin e, odaklandığı sol yarımküre, beynin sol yarımküresi. Diğeri de tamamen hayaller, motive edici unsurlar, e, hikayeler, e, sanatsal e, yanı ifade eden, görselleri ifade eden ve bilinçli beyin değil, bilinçaltının odak noktasında olduğu beynimizin sağ yarımküresi.
Ve aslında e, beynimizin sağ yarım küresi artık işlevini tümüyle yitirmeye başlayan sol e, beyni e, kurtar, kurtaracak olan ilahi bir meleke. Neden? E, bu korkunç bilgi patlaması karşısında e, sağ beyin e, beyni rahatlatıyor. Ne anlamda? E, İnsanoğlunun e, Maslow ihtiyaçlar piramidini bu gözle e, incelemenizi e, rica ediyorum. İnsanoğlu e, detay e, ve mümkünse otomatiğe, otomatik pilota alabileceği bütün davranışları sağ beyni kullanarak otomatikleştirme eğiliminde. Buna yük atma e, deniyor. Ve daha ulvi, daha önemli şeylere odaklanma eğiliminde. E, günümüzde yaptığımız, yani bir gün içerisinde yaptığımız e, hareketlerin, davranışların yaklaşık yüzde altmış beşi otomatik pilotta yapılıyor. Sabah kalktığımızda gömleğinizi iliklemenizden otomobil kullanmaya kadar her şey aslında otomatik pilotta oluyor. E, otomobili geri vitese taktığınızda yaptığınız e, e, davranışlar, eğer yirmi yıllık otomobil kullanıcısıysanız e, sizi e, düşünmeden e, yaptığınız davranışlar, ama yeni otomobil kullanmaya başlayan birinin e, yaptığı e, o hareketler çok daha stresli, çünkü sol beyinle bunu yapıyor. Henüz otomatik pilotu alama, alamamış durumda. E, işte bu işleyişin temel mekanizmasını inceleyecek olursak, beyin önce bir işaret alıyor, bir rutini gerçekleştirmeye çalışıyor ve bir, e, mümkünse bir ödül görmek istiyor. İşte geri vitese e, taktığınız otomobilinizi ve e, bir otomatik bir davranışı yaptığınız hiç düşünmeksizin hiçbir sorun olmadığını gördüğünüz zaman aslında o bir ödül ve bunu yaptıkça gittikçe beyin bir e, alışkanlık döngüsüne giriyor. Sigara içmekten alkol bağımlılığına, orada da nikotinin eksikliği bir işarettir. Hemen e, birçok şeyde e, bu mekanizma e, devrededir. Biraz sonra detaylarını e, sevgili Altuğ anlatacak. Oyunlaştırmada da en me- temel mekanizma budur. E, bir mekana girdiğinizde Foursquare'den e, check-in yapmak artık bir otomatik bir davranış haline gelmişse o aslında en güçlü e, şeydir o marka için. E, ve birçok oyunlaştırma e, kurgusunda bir havuç vermeniz gerekir. O da ödüldür. Hikayeleştirmede de kahramanın sonsuz yolculuğu e, yine bu bir döngüdür. Hemen bütün Hollywood filmlerinde bunu görürsünüz. Sevgili Sinan bunların detaylarını anlatacak. Kullanıcı deneyiminde de yine benzer bir mekanizma vardır. Şimdi kullanıcı deneyimine biraz değinmek istiyorum.
E, sağ beyin dediğimiz gibi dikkatli beyni meşgul etmeden bir şeyleri sezgisel olarak düşünmeksizin, düşündürtmeden yapmak maharet. E, günümüzde de aslında düşünmeksizin yapabileceğimiz ama gereksiz beynimizi yoran bazı işler var. Bir A V M'ye girdiğinizi düşünün. Daha önce bin defa girmiştiniz o alışveriş merkezine. Bin birinci girişiniz ama yine de orada itiniz ya da çekiniz yazısını okumak istiyorsunuz, değil mi? Emin olamıyorsunuz. Peki bir elektrikli mekanizmaya da gerek olmaksızın sizce daha iyi bir tasarım nasıl olur? Önerinizi almak isterim. Düşündürtmeyen bir tasarım yapılabilir mi?
Otomatik kapılar konusunda gerek var mı?
Otomatik kapıda ama yine de bir elektrikli mekanizmaya gerek vardır. Evet.
Bekle bu kapı o taraf olmasın. O kulplar olmasın. O olmasın. Diğer tarafta olsun. Çekim tarafında olsun.
Süper. Aynen. Yani tekerleği bir daha icat etmeye gerek yok. Amerika'da birçok eyalette böyle. Yine bu yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Şehirdeki bütün binalarda bunun böyle olması gerekiyor. Ancak o zaman beyin, heh, tamam şimdi rahatladım. Böyle bir detay konuya artık bir iki saniye bile olsa zamanımı harcamama gerek yok diyor. Kullanıcı deneyimi bununla çok ilgili bir şey. Tasarımsal düşünce diye de geçiyor. Hemen her şeyin tasarımı son yıllarda sorgulanır oldu. Kullanıcı deneyiminin öne çıkmasıyla. Bu çok disiplinli bir konu. İngilizce user experience diye geçiyor. Elimde tuttuğum pointer'dan tutun da her şey. E, neticede bunu bir insan kullanacak. Ergonomik olarak ele e, ne şekilde uyuyor gibi bunlar hep sorgulanır oldu. Eskiden bunun mucidi böyle tasarladı gibi bir cevap e, sorgulayan insanın susmasına neden oluyordu. Ama artık insanlar susmuyor. Daha iyi tasarım nasıl olmalı? Beyni yormadan, düşündürtmeden nasıl bir tas- tasarım yapılmalı? Her şey bu anlamda sorgulanır oldu. E, bu e, kullanıcı deneyiminin özetle sloganı bu. Sevgili Mustafa bu, tabii çok daha detayını anlatacak. Beni yorma, beni düşündürtme. Çünkü sol beynin uğraş, uğraşacağı daha çok şey var. Sağ beyin e, bunu otomatik pilota alarak düşünmeksizin yapabilir. Ben derslerimde genellikle yedi sekiz yaşlarında çocukların fotoğrafını koyuyorum. Evet ve evet işte yeni test ekibiniz bu. Bunlarla tanışın diyorum. Neden? Üç tane kavram var. Dediğim gibi çatı, illüzyonel teknikler, ilgili saç ayakları da hikayeleştirme, kullanıcı deneyimi ve oyunlaştırma. Gerçekten de siz gerçek bir ürün, bir oyundan bahsetmiyorum. Gerçek bir ürünü küçük bir çocuğun bile kullanabileceği ölçüde basitlikte tasarlamışsanız, bir hikayeniz varsa ortada ve o çocuğun beynine kazanabilecek bir hikaye ise ve sezgisel olarak kullanılabilir bir ürünse bir şeyleri doğru yapıyorsunuz demektir. Yine oyunlaştırmada da bir, hemen her çocuğa hadi oyun oynayalım dediğiniz zaman hemen motive olur. Sizce bu ne? Fikrinizi almak isterim.
Tırtıl. Değil.
Ayakkabı tabanlı.
Ayakkabı tabanlı. Daha önce görmüş müydünüz?
Yok.
Ne yap, nasıl işlediğini anlatayım size. Doğru bildiniz. Ee, Bluetooth aracılığıyla cep telefonuyla konuşuyor ve navigasyonun yürüyerek olanını düşünün. Bir A noktasındasınız, B noktası veriyorsunuz ve size yol tarifi veriyor. Ama etkileşimi şu şekilde: sağ tabanlık titriyorsa sağa dönmelisiniz, sol tabanlık titriyorsa sola dönmelisiniz. İkisi birden titriyorsa vardınız demektir. Benim üç yaşındaki kızım da kullanabilir mi? Çok rahat kullanır. Artık bir şeyin kullanıcı kılavuzuna bakarak değil, ilk kullanımda bile sezgisel olarak kullanmak maharet, kullandırmak maharet. Apple, Samsung bu telefonlarda bir uygulamayı ilk kurduğunuzda bile, yine küçük bir çocuk bile o uygulamayı, oyunu değil, uygulamayı sezgisel olarak kullanabiliyor. Bu neyi gösteriyor? Kullanıcı deneyiminin iyi tasarlandığını gösteriyor. O kızın akıllı olduğunu göstermiyor. Evet, hikayeleştirme detaylı sevgili Sinan hikaye tadında anlatacak. Her zaman hayran oluyorum. Ee, tekrar tekrar dinliyorum sunumunu ama tekrar dinlemek istiyorum. Çok kısa ben marka stratejisi anlamında değinmek istiyorum. Hikayeleştirmede de e, önemli olan şu, dinleyici kitlesi hep insanlar ve insanoğlu, insan denen varlık sosyal bir varlıktır. Dinlemeyi, konuşmayı, bazen abartmayı çok sever. Hikaye, hikayelerden anlar ve yine dikkat ederseniz bütün kutsal kitaplarda hikayeler vardır. Ee, ve bir çocuk anne babasının hikaye modunda ona bir şey anlattığını duyunca hemen bu hikayenin sonunda alma, almam gereken bir mesaj vardır diyerek alıcıları açık bir şekilde dinler. Ee, yine Altuğ çok güzel bir ifade kullandı. O da e, e, bir yerden almıştı. Çocukları uyutmak için hikayeler anlatılır ama o hikayeleri büyüklere anlattığınız zaman o, e, uyandırmış olursunuz. E, çok daha dikkat kesilirler. Gerçekten hikayeler önemlidir. E, sol beynin işlevini yitirdiği bir dünyada, sorgulayan sol beynin işlevini yitirdiği bir dünyada bir şeyi hikaye modunda anlattığınız zaman o mantık sınırını aşmış olursunuz. Karşı taraf eleştirel gözle bakmaz, aksine sizi kucaklar. Ve başarılı markaları incelediğiniz zaman hemen her başarılı marka, hemen hemen hepsi insanlığa dair farklı bir söylem geliştirmiştir ve ürünleriyle e, o söylemin, o hikayenin altını doldurur. Apple buna güzel bir örnek. Apple markası.
Steve Steve Ballmer'ı hatırlayanınız var mı? Steve Ballmer. Microsoft'un eski tepe yöneticisi. iki bin yedi yılında tabii o zaman yine Microsoft firması telefon üretiminde iddialı bir firma o yıllarda. iPhone yeni çıkıyor. İlk, ilk defa iPhone çıkıyor ve Steve Ballmer'a bir söyleşide mikrofonu uzatıyorlar. iPhone hakkında ne düşünüyorsunuz diyorlar. Önce ciddi ciddi cevap vermeye başlıyor. Sonra puhahaha diye kahkahayı basıyor. Bunun bir tuş takımı bile yok. Ne dememi bekliyorsunuz diyor. Ama döndü dolaştı. Bütün dünya bu dokunmatik ekranların olduğu bir dünyaya geldi. Microsoft da buna dahil. Evet, Steve Jobs gibi vizyoner bir lideri vardı. Evet ama bir hikayesi vardı. iPhone'un tasarım daha iyi olabilir. Farklı düşün, yaratıcı düşün. Evet, bu hikayeyi ortaya koymak yet-, yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Ürünlerle de onun altını doldurdu. Bu sizce ne? Yeni bir, yeni bir Apple ürününün San Francisco'daki bir iPhone, Apple Store'da daha yeni çıktığında oluşan kuyruk. Evet, iPod'la başladı Apple'ın hikayesi. iPhone'la devam etti, iPad'le devam etti. Şimdi iWatch var. I ile başlayan ama ne menen bir şey olduğunu bilmediğiniz bir konuda bile inanın yüzlerce metrelik böyle bir insan kuyruğu e, olabiliyor. E, insanlar ne olduğunu bilmese bile. Hatta bir gün öncesinden uykusuz kalıyorlar. Evet, bu bir hikaye kuyruğu. Apple'ın hikayesini satın almış fanlar bunu e, yapıyor. Ve bunu yapmak gerçekten kolay değil. Ama Apple gibi vizyoner bir firma bile kullanıcı deneyimi anlamında eskiden pusulası buydu. Biliyorsunuz pusulayı aktive etmek için sekiz hareketini yapmanız gerekiyor. sekiz işareti yapmanız gerekiyor. Burada yazıyla bunu ifade etmeye çalışmış. İnanın insanların yüzde altmış beşi ilk bakışta bunu anlamıyor. Peki oyunlaştırarak ve kullanıcı deneyimini daha sezgisel, düşünmeksizin yaparak daha iyisi yapılabilir mi? Yapılabilir ve Apple'ın sonraki pusulası, uygulaması bu. Bir top var. Yuvarlar etrafında döndürüyorsunuz. Döndürdükçe o etraftaki beyazlar artıyor ve pusula aktive oluyor. Yapılan hareket ne? Aynı hareket. Ama oyunlaştırıldı ve kullanıcı deneyimi daha iyi yapıldı. Evet. Özetle gelecek neyi getirecek? Bekleyip göreceğiz. Bu geçtiğimiz yıl herkes takip etti. Jüpiter'in yanından geçen New Horizons uydusu, Yeni Ufuklar uydusu. Jüpiter'in yanından geçti ve dokuz yıl önce başladığı serüvenine halen devam ediyor. İnsanlık daha neleri keşfedeceğiz, keşfedecek, bekleyip göreceğiz. Ama bildiğimiz kesin olan bir şey var. Geleceğin pazarlaması, geleceğin iş dünyası hiç olmadığı kadar insan beyninin sol yar-, sağ yarım küresiyle ilgili olacak.
Evet, bu strateji illüzyonel tekniklerde anlatılan strateji, e, akılda kalıcılık, anlam ve ikna etmek için hikayeleştirme, e, düşündürtmeyen sezgisel tasarım için kullanıcı deneyimi, e, insanları motive etmek için, teşvik etmek için, aksiyonu e, aldırmak için, aldırmak için de oyunlaştırmayı e, gittikçe daha sık kullanacağız. Belki beş on yıl sonra kurumların resmi oyunlaştırma uzmanı, hikaye anlatıcısı, büyük değil belki orta iş, boyutta işletmelerinde birçoğunda bunu göreceğiz. E, bir metaforla anlatmak gerekirse bir otoban düşünün. Etraftaki manzara, ağaçlar, bunlar hikaye. Otobanın kendisi kullanıcı deneyimi. E, ve eğer gaza basmak istiyorsanız, hız yaptırmak istiyorsanız da motive etmek için oyunlaştırma. E, bu üçüne de ihtiyaç var ve bunlar e, benim kitapta da anlattığım gibi belli bir sistematikle, sırayla anlatıyoruz. E, bugün de o sırayla e, bunu yapacağız. Benden sonra sevgili e, Sinan'a hikayeleştirme için sözü bırakıyorum. Çok teşekkürler dinlediğiniz için ve geldiğiniz için.
Şey sunumu açabiliriz herhalde.
Ses, ses, sesim geliyor mu?
Geliyor.
En arkada mikrofon çalışmıyor galiba. Ama herhalde geliyor. En arkada şu an fotoğrafı çeken arkadaş el kaldırabilir mi sesim geliyorsa? Evet, geliyor. Tamam, şahane. Geç geliyor. Nasıl? Geç geliyor.
Gayet iyi geliyor.
Geç Gayet iyi geliyor.
Yok, gayet iyi.
Tamam, hocam da oradaymış, tamam. Ee, Altı da orada. Ee, Mustafa, Mustafa yok. Ee, o zaman Mustafa da geliyor. Tamam, herkes buradaysa başlıyoruz. Kayıt alıyor mu? Adam, ben kayıt alınmamasını rica edeceğim de.